Fotoğraflarınız da bu arada harika. Albüm çek.
Değil mi? Fotoğraflarım aslında 7 yıl önce Büyük Usta Tamer Yılmaz'ın objektifi karşısındaydık ve bu bir konseptti biliyorsunuz.
Müthiş.
Bir dergi için hazırlanmış bir konseptti. Onlar ne dediyse yaptığım, giydiğim, sanki biraz hafif Marilyn Monroe kokan konseptti. Tamer Hoca zaten büyük üstad. Ondan rica ettik. O fotoğraflar ve o derginin backstage'i ve bizim stüdyo arkası böyle bir şeyler hazırladık. O da Özgür'ümün fikri tabii böyle olması. Çok da iyi oldu, değişik oldu. Ben bu arada bunu anladım. Ben 7 yılda kilo olarak değişmemişim. <laughs> Onu anladım.
Ne güzel.
7 yıl önceki fotoğraflar onlar. Niye yani?
Hiç değişmemişsiniz.
Ya ezgüveni zaten çok yüksek olan ve hiçbir şey umursamayan birisi
Değişmemişim.
Evet.
olarak ya değiştiğin konularda da zaten değiştim diyorsun.
Evet, Sinan. Beni en eski tanıyan sensin.
Aynen öyle.
Evet.
Dün şöyle bir arşivleri falan karıştırırken 94 yılında Almanya turundaki fotoğrafları ortaya çıktı. İnanamadım.
Hadi ya.
Seninle röportaj yapıyorum Almanya sokaklarında. Hatırlıyor musun o turu?
Hadi ya.
Turu
Hangisiydi? Ferdi abinin oldu. Ferdi Tayfur'un oldu mu?
Mahsun'un olduğu. O hatırladın mı?
Oo, kaç sene, evet.
94. Bütün Almanya, 17 gün Almanya'ya otobüs içinde beraber gezmiştik.
Felaket bir konu. Gezdik. Gezdik, evet ya, evet.
En keyifli zamanlar değil mi?
Harikaydı. O zaman böyle turneler vardı.
Müthiş. Tabii tabii.
Bir çıkıyorduk, bir ay en az da 17-18 gezmiştik.
İşte 17 gün, o 17 günlükmüş ama 17 günde 17 konser değil.
Adnan abi de vardı rahmetli.
Aynen, aynen.
Evet, rahmetli Adnan Şenses vardı.
Rahmetli.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet.
Doğru.
Çok keyifliydi.
Ne güzel bir turneydi.
İnanılmaz bir şey.
Şimdi yok artık öyle turneler. Yani tek tek konserler var tabii artık.
Tek tek gidiyor herkes.
Ve genellikle de eskisi gibi değil. Eskiden sazlar da götürüyorduk. Sinan hatırlasana.
Tabii tabii.
Şimdi playback var. Playback gidiyorsun. Ben önceleri çok utanıyordum playback gitmeye Fundacığım. Ben niye, yani o şarkıcıyım ben, niye playback diyordum. Baktım ki oraya gelenlerin umurunda değil, seni görmek istiyorlar. Ve bu şarkıyı okuduğunu zaten biliyorlar. Ha anladım, o zaman bıraktım kendimi onların kucağına. <laughs> Özellikle kadınlar matinası bizde olay geçiyor yurt dışında.
Aynen süper. Miami'den yeni geldin.
Evet, yeni geldim.
Nasıl geçti? Ne yaptın?
Bayağı uzun kaldım. Daha da uzun kalacaktım ama işlerim çıktı.
Bayağı gezdin.
Acun'un beni apar topar bu tarafa, Hakan geçen gün onu söylüyor. Beni ikna etmesi 2 dakikasını aldı. Bak 2 dakika sonra <laughs> öyle mi dedim ben. Asla derken bak sakın, sakın dedim gündüz kuşağı çünkü yoruluyorum dedim.
Ona da açıklık getirelim. Konudan konuya zıpladık ama Miami'ye tekrar dönersin. Sanki sen istemişin gibi algılandı. Halbuki hiç alakası yok. Haberin bile yoktu.
Programı mı? Evet. Haberim bile yoktu. Benim zaten böyle günahımı almaya bayılırlar aslında. <laughs> Ama ben böyle fırsat verildiğinde çıkıp anlatabiliyorum en azından. Benim aklımda bile yoktu. O Ses Türkiye bana yetiyor ve artıyordu bile. Ben artık gündüz kuşağı yapmam diyordum. Çünkü Sinancığım ve Fundacığım gerçekten yoruldum. Yoruyor. Ne olursa olsun yoruyor. Acun bana söz verdi, yormayacağız dedi. Tabii o beni kandırma şeydi. Şimdi anlıyorum. <laughs> Tanıtım çektik geçen gün, yorulacağımı anladım. Tabii ki yorulacağım ama Sevgili arkadaşımız Onur'un da başka bir şey yapacağını, belki daha önce bir anlaşma yaptı. Ben onları bilemem tabii. Ben bana edilen teklif kısmıyla ilgilendiğim için Acun'a zaten hayır demek mümkün değil. İkna etmesi 2 dakika. En fazla 2 dakika. 2 dakika sonra ben peki dedim. Yorulmayacaksın dedi. İnşallah yorulmayacağım. Ha işi sevdim mi? Ben Onur'u da izlerken çok seviyordum ve beğeniyordum. Yapar mıyım? Çok severek yaparım. Ha benim işim mi? Evet, evet yaparım. Yani
Çok güzel olacak.
Sana bir görev verirsin, her şeyi yaparsın zaten.
severim, evet, evet.
En iyisini de yaparsın.
Görev adamıyım, bravo. Görev adamıyım. Oğlak burcuyum ben. Zaten disiplini ve çalışkanlığı temsil eder. Ben çalışmayı seviyorum ama gerçekten yorulmak istemiyordum. Bana yetiyordu o ses. Yani çünkü 4 ay çalışıyorsunuz o seste. Ondan sonra size uzunca bir zaman kalıyor. Ama dediğim gibi bir anda Miami'de Dominik'e gittiğimde Acun'un baskısı ve peki dedim. Ama Onur da mutlu bence. Onur da başka bir proje yapacak. Herkes mutlu yani.
Herkesin rızkı ayrı, ayrısı olsun.
Aynen, aynen, aynen. Kimse kimsenin ekmeğine mani olamaz kardeşim.
Nasıl geçti? Aynen öyle.
<laughs> Bir tencere yemek yaptım, kimseye yetmeyecek dersin. 20 kişi gelir, o ekmekle, yemekle doyar. Kimse kimsenin ekmeğiyle de oynamıyor. Bu sosyal medyada bazen bazı şeyleri okuyorum. Yapmayın böyle şeyler, abuk subuk. Herkes halinden memnun. Merak etmeyin. Herkes memnun.
Herkes memnun.
Onur da memnun, ben de memnunum.
Harika.
Ay süpersiniz. Çok keyifli olacak bence. O yemek masası size çok eğlenceli olacak.
Bence de çok güzel olacak. Biraz, biraz yanacaklar.
<chuckles> De bittiler.
Çünkü Onur başka türlü gidiyordu eve. Ben bir kere çok
Kaynana geliyor.
Aynen.
titiz kadınım.
Evet.
Ben çok titizim. Yani biraz bahar temizliği başlasın evlerde. <laughs> Geliyorum.
Biraz hazırlansınlar.
Özgür, ne yapıyorsun? Ne zaman düet?
İyi. <laughs>
O moda gel.
En sonunda.
Her şey güzel gidiyor, keyifli gidiyor.
Harika.
Şarkılar böyle bu sezon, yaz sezonu olunca bizim hareketli dönemimiz. Yaptığımız işler seyirci, dinleyici tarafından beğenildiği zaman ben mutlu oluyorum. Keyifli.
Senin için nasıl bir duygu? Her şeyde dahil olmak. Yani sen bir tutan bir şeyin olması. İşte bir klipten bahsediyoruz, Özgür. Müzik, şarkıdan bahsediyoruz, Özgür.
Büyük bir sorumluluk. Yani mesela Seda Hanım'a buradan teşekkür ediyorum. Çünkü kayıtsız şartsız teslim oluyor. Şimdi
Olmasam da şöyle şuradan çekilerek çabuk diye. Ve bana böyle yapıyor. Tehditi, Özgür'ün bana tehditi. Okumuyor musun? Ben girip okuyorum.
Çok güzel.
<laughs> Şarkı okutamıyor bana çünkü.
diyorum,
Okumuyorum gidip.
mesela bu şarkı bir yıl önce alınmış bir şarkı. Bir yılda ikna edene kadar, stüdyoya girene kadar ama o stüdyonun kapısından girip bir saat
İftirayı anlat nasıl beni gasp edip götürdü. Kaçırdı beni.
kaçırdım.
Bildiğin kaçırdı. Gel bir yere gideceğiz. Arabaya attı beni. Bir vurdu.
Stüdyoya, Hüseyin Karadayı'nın
Stüdyoya.
İnanmıyorum.
stüdyosuna. Nereye geldik diyor. Çok güzel bir yere geldik. Gel gel bak, inan çok güzel diye.
Nasıl ya?
Hüseyin'e de sevgiler.
O gün girdi, okudu ve bu çıktı mı?
Evet.
Bitti mi?
Evet, Hüseyin'e de sevgiler. Hüseyin'e de böyle yapıyor. Diyor ki bugün bunu burada kaydettin, kaydettin. Bir daha bunu yakalayamayız.
Bir daha bulamayız diyorum.
Okudu.
Ha öyle sokana kadar girdim, 10 dakikada şarkıyı okur çıkarım.
Şimdi Aşkın Tuna'nın, sevgili Aşkın Tuna'nın Aşkın Şarkıları albümü çıktı.
Harikasın. Evet.
Seda Hanım yine yoğun böyle o sesten filan. Bir türlü stüdyoya gidemiyoruz. Tonu bile başka şekillerde alıyoruz filan.
Düşün, ton veremiyorum. Ton.
Stüdyoya gitti. Hani bütün bir günü kapattılar akşam üzeri, yani saat 8'den artık nereye kadar giderse diye. Herkes stüdyoda şey. Bir saat sonra aranjör arkadaş aradı. Dedi ki bitti. Biz hepimiz şoka girdik Özgür dedi. Girdi ve şarkıyı okudu ve çıktı.
Gittim okudum ve çıktım. Ay müthiş. Böyle sonra dedim ki Özgür ne panik yapıyorsun?
2 kere okumuş şarkıyı.
Bitti işte dedim. Ömrümü yiyorsun dedim ya. Ama okutana kadar var ya perişan oluyor.
Ama sonuç güzel oluyor. Mesela dün akşam bir yere gittim.
Evet, sonuç çok.
Sonuç.
Sevgili Stelyo Pipis'in dükkanına. Orada bütün herkes şarkıya eşlik ediyor.
Evet, evet, herkes.
Evet, evet.
Yani bunun görmek
Yaz şarkısı tam.
Güzel oldu. Çok.
inanılmaz.
Peki seni götürmeyen ne? Yani zamansızlık mı?
Zamansız, ya üşengeç değilim.
Üşengeçlik mi?
Ya oraya sokana kadar. Zamansızlık, zaman yetmiyor. Dedim ya sana mesela bak program yapmayacağım diyorum. Başka bir şeyler çıkıyor, başka bir şey yapıyorum. Bir anda program çıkıyor. Şimdi bana diyorlar ki sen bir iki teklifi kabul edince de böyle sizin gibi kıramadığım, çok sevdiğim kardeşlerim, arkadaşlarım var. Aslında her programınızda olmak istiyorum ama inanın zaman yetmiyor. Ve benim koca bir ailem var. Annemin durumu ortada. Büyük bir rahatsızlık geçirdi ve bizi çok sarstı.
Çok geçmiş olsun.
Ablam çok büyük ameliyatlar ölümden döndü. Büyük ameliyat, bir ailem var benim. Onlara da zaman ayırmaya çalışıyorum ve ailesiyle beraber olmayı çok seven insanım ben. Arkadaşlarıma zaman ayırmaya çalışıyorum. İşlerim oluyor. Yetmiyor, zaman yetmediği için o da beni sürüklüyor.
Yani,
Oradan oraya, oradan oraya. Ama sürüklediğinde sonra teşekkür ediyor, o iyi.
evet. <laughs> Şimdi Sezen Aksu'dan bir şarkı aldım.
Heh.
Bir ay oldu. Stüdyoya gitmemiz gerekiyor. Şarkının tonu ve aranjesi başlaması gerekiyor. Ama gerçekten, yani biliyorum şimdi takılıyorum ama gerçekten gün yok.
Allah.
Herkes bekliyor.
Bir de Sezen Aksu'dan şarkı alabilmek için yıllar bekliyor. Siz aldınız.
Ama nasıl, şarkıyı nasıl aldım Sinan? Fundacığım dinleyin. Miami'de arkadaşımın oğlunun evinde oturuyoruz. Seda abla dedi, onun da oğlu benim oğlumdan 3 yaş falan küçük. Seda abla dedi, Sezen Aksu dedi, Begonvili okumuş, dinlediniz dedi. Sezen okumadı dedim. Aa olur mu, okudu dedi. Bir çaldı, ben de o Miami'de hem manzarayı çektim Sezen'in sesiyle. Sezen'e attım bak o saat, yani Türkiye'de saat 3.30. Dediler ki yatmış, dedim o benim gibi hortlak, <laughs> uyumaz.
Attım ve anında döndü. Bak o manzara ve Sezen'in Begonvil şarkısı sesiyle attım. Dedim ki bacım ne yaptın? Burada dedim kanırttın bizi, öldük. O zaman dur dedi, bak sana bir şarkı atıyorum. Bir şarkı geldi, slow.
Aa.
İşte bak kısmet kardeşim.
Aynen öyle.
Kısmet.
Nereden nereye?
Benim elimden şarkımı aldı.
Kısmetten öte yol yok.
<chuckles>
Ben böyle yaptım. Bu benim. Ne olur. Tamam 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 dedi, ağlama senin. <laughs> Tamam gel dedi, hemen tonunu ver, aranjesini hazırlatıyoruz. Bunu oku, slow. Güzel bir şarkı. Bittik yani, bittik. Kısmet işte.
Zaten aynen öyle.
Orada o Begonvil'i dinleyeceksin.
Nereden nereye?
O arkadaşımın çocuğun kep atma töreni vardı. Çocuğun tören için gideceksin. Abla dinledin mi diyecek. Ben oradan Sezen'e yazacağım. Gecenin o saati Sezen dönecek.
Dur sana başka bir şarkı evet.
Dur dedi, asıl bak şarkıyı dinle dedi. Bir şarkı geldi. Yıkılır. Maşallah.
E hadi inşallah.
Evet,
<laughs>
Yani böyle o stüdyoya girdikten sonra 1 saat.
evet.
Bir saat.